Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir çalışma yapacağız. Kuşburnu çalışması. Daha önce çalışan olmadı büyük bir ihtimalle. Kimse de görmedim. Bana ait bir tasarım modeli çalışacağız. Epeydir düşündüğüm bir modeldi. Tam da kuşburnunun mevsimi. Şimdi sizlere bir dalda gördüğüm bir kuşburnunun yapılışını anlatmaya çalışacağım. Hatta şöyle gösterivereyim. Dalından koparttım, biraz yaprakları da kırılmış, dağılmış ama bundan esinlenerek sizlere bir kuşburnu çalışması yapmak istedim bugün. Evet, şimdi e, iplerimiz var elimizde. Ellerim çok büyük olduğu için şöyle çevireyim. Kırmızı ipim var. Burada biraz daha pembemsi görünüyor ama kırmızı bir ip. E, uçları için kullanacağım kahvemsi bir ip. E, şöyle göstereyim rengini. Bunun da rengini göstereyim, unuttum herhalde. Ee, ve yeşil ipim var. Koyu bir yeşil ip. Kahvemsi, bu da hafif ipim var. elli numara diye satılıyor arkadaşlar. Bunun şeyi ince bir tel, çok kalın olmayan bir tel. Şey pardon. elli miydi bu? Şey otuz numara arkadaşlar. Bu otuz numara, bir de kırk numarası var, bir de elli numara. Bu otuz numarası, pardon, çok özür dilerim. Bir de yapıştırıcım var. Bazı yerlerde tutturmam gerekiyor ipleri. Onun için yapıştırıcım var. Silikon yapıştırıcı diye satılıyor. Şimdi normal makasım var. El işi yaparken kullandım. Bir de bu teli kesmek için başka bir kör ya da eski bir makas kullanıyorum. Aynı makası kullanmıyorum. Ve çakmağım var. Tabii bitiş noktalarını ve kenar köşedeki iplerimizi temizlemek için kullanacağım. Şimdi modelimizin yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, önemli malzemeyi unuttum. Sosyete iğnesi diye satılan bir iğne var. Ucu sivri, elimi yıpratıyor ama ben bu iğnelerle çok rahat çalışıyorum. Onun için bu iğneleri tercih ediyorum. Evet, şimdi ipimizi taktıktan sonra esnetiyoruz mutlaka. Ve elimizde halkamızı yapıyoruz. Ve oyamızı yapmaya başlayacağız inşallah. Açılarımızı da ayarlamaya çalışayım. Evet. Şimdi halkamızı yapıyoruz elimizde. Bu şekilde. Ben çıkartıyorum, alışkanlık olmuş. İçine başlangıç düğümümü atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Döndürüyorum. Bunun içine beş tane zürafa yapacağım. bir, iki, tak kapandı. Bakalım. Elime takıldı. Evet, açılması lazım. Çünkü açılan tarafa yapıyorum. Biraz sonra tel de geçireceğim buradan.
Evet. iki, üç, dört ve beşincisini yapıyorum. Evet, açabilmem gerekiyor. Bunun için tek katlı tarafa çalışıyorum. Döndürme sebebim o arkadaşlar. İki katlı ipin olduğu yere çalışmıyorum. Sonra kapatıyorum ama dediğim gibi istediğim zaman açabilirim bunu tekrar. Şimdi ipimi altta bırakıyorum. İlk zürafama geçiyorum. Aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa oluşturuyorum araya. Yine aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Aynı şekilde dolaşacağım. on tane zürafam olacak burada. Yani bir yana geçerken zürafa, bir de içine zürafa yapıyorum. Zürafaların, ilmeklerin diyeyim. Şimdi bu şekilde başa kadar geliyorum. En son zürafamdayım. Geçtim. Ve yine aynı yere batarak bir zürafa çalışıyorum. Ve ilk yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya da batıyorum. Ve aynı şekilde e, pardon düz olarak devam ediyorum. Hepsine birer kere batarak. Bir sıra bu şekilde dolaşıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir sırayı bu şekilde düz dolandım. Şimdi üst sıraya geçeceğim. Bir sonraki zürafama geçtim. Yine aynı yere batıp bir zürafa yapıyorum. Arttırmış oluyorum. Sonra bir, iki zürafa normal yapıyorum. Sonra tekrar arttırıyorum. Bu şekilde arttırarak on beş tane zürafa oluşturacağım.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde bir görüntü oldu. Beşgen gibi göründü. Şimdi iki sıra elim açık olarak devam edeceğim buna. Bu şekilde tutarak, düz tutarak diyeyim. Ondan sonrasını tekrar göstereceğim. İki sıra, bir, iki. Evet arkadaşlar, iki sıra bu şekilde dolaştıktan sonra şimdi artık kapatıyorum elimle bu şekilde. Altı sıra daha böyle dolanacağım. Toplam sekiz sıra yapmış olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalıştık. Şöyle saymaya çalışacağım size de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra. Şimdi bir tanesini atlıyorum. Boş atlıyorum ama normal zürafa çalışıyorum. Büyük yapmıyorum. Sonra üç tane zürafa yapıyorum araya. bir, ay aynı yere battım yanlışlıkla. bir, iki, üç zürafa yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Tekrar üç zürafa yapacağım. Bir tane atlayacağım. bir, iki, üç. Yani bu sırada üç tane eksiltmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz gideceğim. Eksiltmeden hepsine birer kere batacağım bir sıra. Yanlış yaptığımı da atlıyorum. Devam ediyorum bu şekilde bir sıra. Evet arkadaşlar, şimdi bir sıra düz gittikten sonra ne yapıyorum? Biraz bu ipimden söküyorum. Ya da varsa parça ipleriniz de olabilir. Daha sonra bunları toparlıyorum.
Ve borumun içine tıkıştırıyorum tabiri caizse. Biraz açıldı. Kendi renginde olduğu için çok rahat oluyor arkadaşlar. Böyle kendi ipinin rengi. Tabi isterseniz biraz daha farklı renkler de katabilirsiniz buraya. Daha hoş görünebilir. Güzelce dolduracağım buraya. Evet arkadaşlar, içine iyice doldurduğum ipimi. Şimdi bir tane daha zürafa yap. Bir tane atlıyorum. Yine üç tane zürafa yapıyorum. Bir, iki, üç. Sonra tekrar bir tane atlıyorum. Yine üç tane zürafa yapıyorum. Şimdi devam ediyorum zaten. Yani bu sıra iki sıra düz devam edeceğim şimdi. Ama zürafalarınız büyük olmasın ki hafif toplamaya başlasın artık. Evet, bir sırayı tamamladım. sekiz dokuz zürafa kalıyor burada arkadaşlar. Şimdi yine bir tane atlıyorum. Bir, iki zürafa yapıyorum. Yine atlıyorum bir tane. Şu duruyor. Şuna geçiyorum. Şimdi bir sıra düz gideceğim. Arttırma ve eksiltme yapmadan. Bir, iki, üç, dört, beş tane zürafam var. Şimdi bir sıra daha gideceğim buna. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi buraya kadar geldim. Şimdi burada ipimi kesip bırakacağım artık arkadaşlar. Evet, şimdi bu kısmı tamam. Şimdi uç kısmına geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde kuşburnumuzu hazırladık ve kahvemsi ipim vardı. Şu ipim alıyorum. Son zürafanın olduğu yere bağlıyorum. Son düğümün olduğu yere diyeyim. Sonra aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. Sonra buradan ipimi keseyim. Devam edeceğim. Yandaki zürafaya geçiyorum. Yine aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya geçerken bir pırpır ve yine aynı yere batarak bir pırpır. Yani on tane pırpırımız olması gerekiyor burada. Biraz uzun uzun yapıyorum ama sonra sürprizi var bunun arkadaşlar. Sonra yandakine geçiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar yandakine geçeceğim. Bırakacağım. Şimdi bu şekilde pırpırlarımı yaptım. Çok komik görünüyor şu anda ama. Şimdi telimi alıyorum. Telimden sap için kullanmak istediğim kadar tel kesiyorum. Sonra bunu ikiye katlıyorum. Bu şekilde. Şuradan Orta kısmı buluyorum. Ve yavaş yavaş telimi yukarıya doğru geçireceğim buradan. Bakın yukarıya çıkarttım telimi. Şimdi bu kahverengi ipim elimde hala. Yeşilimsi kahvemsi ipim. Bunun içine batıyorum. Telin içine. Yine pırpırlar yapıyorum buraya. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi altı tane pırpırımı yapıyorum. Sonra ilk baştakinden başlıyorum. Hepsini iğneme alıyorum. Ve çift düğüm atarak sıkıştırıyorum. Bunu çok farklı şeyler denedim. En uygun böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra altı da kesiyorum. Ve bunu teli burmaya devam ediyorum. Hafif şurada çıkıntılı bir görüntü olacak. Yani tam tepesi gibi. Evet, şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bunu ortaya yerleştiriyorum. Şimdi şunlara geliyorum. Hepsini kesiyorum pırpırlarımı. Siz e, telsiz kullanmak isterseniz tel takmazsınız. Bunu bir içine bir zincirle tülbente yazmaya monte edebilirsiniz. Şimdi biraz yukarıya kaldırıyorum ortasını. Hemen şöyle yaparak bakın. Evet. Sonra bunu da yerleştiriyorum buraya. Evet arkadaşlar, uç kısmını bu şekilde ayarlamış oldum kuşburnumun. Şimdi tekrar bu ipimi alıyorum. Kesiyorum. Sonra ters yöne çevirerek ipimi alıyorum. Tek kat ipimi. Dört kattır bu ipler. Üç katı duruyor burada. Ben tek katını alıyorum. Daha sonra ipimi getiriyorum buraya. Yapıştırıcımı alıyorum. Çok minik bir damla Koyuyorum buraya. Hemen kapatıyorum ki kurumasın. Şimdi ipimi alıyorum. Ortası gibi bir yer. Bu kısmı uzun, bu kısmı biraz daha kısa. Şu şekilde yapıştırıcının üzerine yerleştiriyorum. Kendime doğru sarıyorum. Diğerini de elimde tutuyorum. Çok ince iple yapıyorum ki arkadaşlar güzel dursun. Biraz kalın iple yapınca çok hoş olmuyor bu şeyler. Evet. Şimdi biraz böyle sarıyorum. Şu ipi alacağım buradan artık. Daha sonra of, elimde yapıştırıcı <laughs> olunca böyle tutuyor arkadaşlar maalesef. Evet. Şimdi bu şekilde iki katı bir araya alıp sarmaya başlıyorum ama dikkatli yapacağım ki daha yapıştırıcı tam kurumadı. Evet, şekli bozulmasın çiçeğimizin, kuşburnumuzun. Çok severek yaptım çünkü özene özene yapmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi bu şekilde devam ediyorum sarmaya. Aşağıya doğru devam edeceğim. Şimdi şuraya gelince daha rahat saracağım. Biraz daha yaptıktan sonra şu parmağım sığdığı zaman daha rahat yapıyorum ben çünkü. Çok hızlı bir şekilde sarabiliyorum o zaman. Evet. Şimdi bu şekilde arkadaşlar son kısma yaklaşınca tek katından düğüm atıyorum. Ve sıkıştırıyorum düğümlerimi. Hemen tekrar sabitlemek için yakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde kuşburnumuzu tamamlamış oldum. Şimdi yaprak kısmı var bunun ama yaprağını şimdi anlatırsam gerçekten çok uzun <laughs> bir video olacak. Şimdi bu kısmını da bitirelim. Daha sonra yaprak kısmını da diğer videoda anlatayım ben sizlere. Evet arkadaşlar, şimdilik bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir tane daha yapmıştım önceden. Onun tel kısımları biraz daha farklı oldu. Evet, şimdi bu şekilde iki tane yapmış oldum. Şimdi yaprak kısmında yapıp tamamlayacağım inşallah.